Sermaye Pusulası'ndan merhaba. Her hafta olduğu gibi bu programda şirketlerin uzun soluklu yolculuklarına eşlik ediyoruz. Bugün de bin dokuz yüz doksan yedide başlayan bir hikayenin e, yolculuğuna e, şahitlik edeceğiz. Değerli bir ismi ağırlıyoruz. Sapro Temizlik Ürünleri A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Ceyhun Zincirkıran bizimle beraber. Ceyhun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Reyhan Hanım.
Şimdi doksan yedide çok küçük başladınız aslında ama şu an geldiğimiz, biraz önce hani yayın öncesi konuştuğumuz zaman gerçekten hani e, üzerine çok kattığınız büyük bir deneyim var ve e, eminim ki hani bize anlatacağınız enteresan bir hikaye vardır. Şöyle bir başlayalım mı? Önce sizi tanıyalım. E, doksan yedi hikayeniz başladı ama nasıl başladı ve şu anda neredesiniz?
Evet, biz e, ortağım Mehmet Gündoğdu ile birlikte, ki otuz beş yıllık ortaklığımız var. E, hızlı tüketim ürünleri ihracatında e, al-sat yaparak e, kendi şirketimizi kurmuştuk ve devam ediyorduk. Ağırlıkla da ihracat üzerine çalışıyorduk. doksan yedi yılına geldiğimizde ıslak mendil e, ürünüyle birkaç yıl önce tanışmıştık e, ve yine al-sat yaparak e, için e, Avrupa ülkelerine e, e, pazarlıyorduk. doksan yedi yılında e, Sapro'yu kurma kararı aldık. Sapro'yu İkitelli Organize Sanayi Sitesi'nde dört yüz elli metrekarelik e, bir sanayi sitesinde yedi tane çalışanıyla birlikte iki de biz dokuz kişi olarak yola koyulduk. E, Sapro e, ıslak mendil e, üretiminde uzmanlaştı ve kendi konusunun e, lider e, hem Türkiye içinde hem de e, global pazarlarda önemli bir şirketi haline geldi. Sapro bizim grup şirketlerimizin amiral gemisidir. Biz zaman içinde ihracat ağırlıklı da çalıştığımız için bizim için e, ve müşteri odaklı da çalışan bir şirketiz. E, dikey entegrasyona gittik. Nedir bu dikey entegrasyon? Sapro ıslak mendili üretiyor. Üç tane de diğer e, grup içindeki şirketlerimizle birlikte e, biz Sapro'yu bütün tedariğini sağlıyoruz. Ana tedarik konularını. Bunlar non-woven yani kumaşı, e, karton ve plastik ambalajlarını, e, sağlayaraktan e, Sapro'nun daha e, hem verimli bir hale getiriyoruz hem de müşterilerine daha iyi hizmet verir hale getiriyoruz.
Evet.
Bugün grubumuzda yaklaşık bin kişi çalışmaktadır.
Evet, bayağı e, bir hani büyüme var aslında.
Evet, evet.
Evet. Şimdi e, yani temizlik ürünleri diyebileceğimiz bir kategori değil mi?
Evet, şeyler de şöyle, e, biz e, bugün yetmiş üç bin metrekare kapalı alanda e, başta bebek, e, bebek ürünleri olmak üzere, bebek bakım ürünleri, kişisel bakım, ev temizlik ürünleri, biyosidal hijyen ürünler, araç bakım ürünleri, e, ev e, hayvanlarıyla ilgili evcil hayvanların bakım kategorilerinde ıslak mendil üretimini e, devam ettiriyoruz.
Hı hı. Evet. Şimdi çok geniş bir ürün gamından bahsediyoruz. Yelpazeniz çok geniş. Dolayısıyla hani böyle talebi ölçmek için de iyi bir gösterge olabilir. Ne dersiniz? Hani önümüzdeki dönemde değişen trendlerle beraber e, azalmasını ya da artmasını beklediğiniz e, taraflar var mı acaba bu ürün yelpazenizde?
E, var. E, yani e, pandemi e, sonrasında işte bu e, yaşadığımız iklim e, iklim problemleri, e, şeyleri, tüketicileri e, daha duyarlı hale getirdi ve daha çevreci ürünlere doğru e, gidiliyor. E, bir defa müthiş bir plastikten kaçış var. Ondan sonra e, plastik üretimi herhalde e, bu kişisel bakım ürünlerinde bayağı hayatımızdan çıkacak. Yani ambalajından, e, ürünün kendisinden e, hayatımızdan çıkmasını bekliyoruz. E, bir de nüfus e, tabii yaşlanıyor. Özellikle Batı ülkelerinde inkontinans ürünlerin önemi bence önem kazanacak. Bunu da görüyoruz. E, daha çevreci, daha doğal e, ürünlere doğru e, bir e, trend e, gözlemleniyor.
Evet, yani bu işte bunu birazdan sürdürülebilirlik altında konuşacağız ama şunu da merak ediyorum. Şimdi temizlik ürünleri olunca özellikle bebek e, bakım ürünleri dediniz. Orada hani talep e, zorlu ekonomik koşullara rağmen azalmadığı gözlemleniyor mu? Hani orada biraz böyle ekonomiyi göz önünde bulundurarak talebi ölçtüğünüz zaman sizin ürünlerinize olan ilgide nasıl bir sonuç çıkıyor acaba?
E, şöyle, e, şimdi biz private label üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Yani markalara üretim yapıyoruz. Bugün e, Türkiye'nin e, belli başlı kırk beş tane e, markası ve Avrupa ve global pazarda da iki yüz elli e, uluslararası markanın üretimini yapıyoruz. E, Büyük ölçekli markalar bu kriz dönemlerinde pazar paylarını private label markalara doğru e, kaybediyorlar. Çünkü onlar e, çok büyük reklam e, harcamaları yapmıyorlar. Daha e, e, fiyat açısından daha cazip fiyatlarla, özellikle de bunlar e, market zincirlerinin e, markaları.
Hı hı.
E, tüketici eğer o markete güveniyorsa, satın alma yaptığı markete, onun private label ürünü de gidiyor alıyor ve ulusal ve uluslararası büyük markalardan, multinasyonel markalardan e, bu tarafa doğru bir e, kaçış olduğunu gözlemliyoruz.
Evet, e, onu da konuşalım istiyorum çünkü aslında biraz da ihracat odaklı e, bir markasınız. Dolayısıyla orada bize hani pazar dinamiklerini anlamamız için e, yol gösterebileceğinizi düşünüyorum. Nasıl görüyorsunuz? Yani iç talepte evet hani bir baskılanma çabası var ama e, dış talepte e, Avrupa'da olsun, işte A B D'de olsun ekonominin biraz toparlandığını görsek de e, yine de tabii hani talebe ilişkin biraz soru işaretleri var. Sizin bu anlamda gözlemleriniz nasıl?
Evet, bu e, pandemi sonrası tabii piyasalarda bayağı bir değişkenlikler oldu. E, enflasyonist e, ortam, işte savaşların çıkması, enerji maliyetlerinin artması, e, bunlar e, açıkçası e, e, ekonomik koşulları tabii zorladı. E, taleplerde biraz daralma var, biz de gözlemliyoruz. E, ama yani bu böyle e, hani e, çok böyle e, yani işleri kapatacak bir durumda değil açıkçası. Ama e, talepte bir daralma var.
Evet.
Türkiye'de biraz daha fazla bir daralma görüyoruz.
Pandemi öncesine göre peki e, toparlandı mı yoksa e, biraz daha hani o eski pandemi öncesine kıyasladığınız zaman daha mı iyi noktadasınız, daha mı kötü noktadasınız? Çünkü hani pandemi ve temizlik ürünleri deyince hani doğrusal bir artış beklenir.
Evet.
Sizin için de öyle oldu mu?
E, pandemide tabii aşırı bir şey oldu. E, antibakteriyel e, ve dezenfektan ürünlerine e, ki bizim üretim konumuz e, çok ciddi bir talep oldu. Ama bunlar şu anda e, yani o ürünler artık şey değil. Şu anda e, daha çok kişisel bakım ürünlerine, daha biraz önce söylediğim gibi daha e, çevreci ürünlere e, doğru bir e, şeydeyiz. Ama e, bence iki bin yirmi beşten itibaren artık piyasalar e, pandemi sonrası, pandeminin öncesindeki e, normal seviyeye gelecek.
Hı hı.
Yani pandemi sürecindeki o hijyen ürünlere e, olan talep de normal bir talep değildi.
Evet.
E, ama iki bin yirmi beş sonrasında e, gerek ülkemizde gerek e, global pazarlarda e, bunun devam edeceğini görüyoruz. Ve şöyle ki bugün e, üretici fiyatlarıyla şeye baktığınızda, e, dünyada ıslak mendil dünyasına baktığımızda on milyar dolarlık bir pazar burası.
Hı hı.
E, üretici fiyatlarıyla konuşuyorum. E, Ve e, önümüzdeki beş yılda da e, yüzde yedi gibi bir e, büyüme öngörülüyor e, pazarda ve bu, bu büyüme e, takip ediyoruz.
Peki siz e, hani bu büyüme, e, yani on milyar dolarlık bir pazardan bahsettiniz e, üretici gözüyle. E, burada yatırımlarınızı yaparken nelere bakıyorsunuz? Özellikle mesela talebin artma potansiyeline göre mi şekillendiriyorsunuz? Tam olarak e, nelere bakarak yatırım kararı alıyorsunuz?
Vallahi burada e, müşteri patron. Müşterinin talebi bizi yönlendiriyor.
Evet.
Müşteri de eninde sonunda tüketici. Her ne kadar biz B iki B çalışsak da e, tüketiciden gelen talepleri şey yapamayız. Şimdi bin dokuz yüz doksan sonrası doğan jenerasyon bugün artık e, ebeveyn oldular ve e, bunlar çok duyarlı, çevreye çok duyarlılar. Biz bunu iki bin, pandemiden önce bunu fark ettik. Yani iki bin on sekizden itibaren işte yurt dışında yapılan televizyon programlarında, belgesellerde bu tek kullanımlık ürünlerin işte dünyayı çok kötü bir şeye götüreceği, her tarafın plastik olduğu, e, okyanuslarda plastik denizlerinin oluştuğu vesaire, bunlar hep gündeme geldi. İşte e, ne bileyim yunusların, e, deniz kaplumbağalarının ağzında ıslak mendiller veyahut da bir plastik parçası e, falan. Biliyorsunuz çok da şu, şu anda da yasal şeyler de gündemde Avrupa'da. Biz bunu gördük ve e, biyoçözünür bir mendil e, üretme yoluna çıktık. iki bin on sekizden iki bin yirmiye kadar da önemli bir e, makine üreticisi firmasıyla dünyada ilk defa e, böyle bir mendil kumaşını geliştirmek için Sapro bir işbirliği yaptı. Ve tam pandemiden bir hafta önce de kontratı imzaladık ve bu hattı da iki bin yirmi iki itibariyle de Türkiye'ye getirdik. Ve şu anda da üretimde de ciddi bir Ar-Ge çalışması yapıldı. Ee, çok güzel bir kumaş elde edildi. Tamamıyla doğal liflerden, hı hı. bitki bazlı ee, ve yeni jenerasyon e, viskon e, dediğimiz e, çok güzel bir kumaş ortaya çıktı. Bu kumaşla ilgili e, biz e, E B R D ve T S K B'nin e, e, yatırım kredisi kullandık. Hatta E B R D bize o yıl e, inovasyon, çevreci inovasyon e, adın, e, hı hı. ödülleri altında da bir bronz madalya ile ödüllendirdiler. Hatta geçenlerde de e, İstanbul Sanayi Odası yine e, bu e, yeşil yatırımları teşvik eden bir e, şey içinde bizim New Vibe ürünümüzü e, jüri özel ödülüyle de geç, geçtiğimiz ay e, bunu da aldık. Yani e, biyoçözünürlük Çok önemli. E, plastikten arındırılmak, plastik artık plastik, plastiksiz bir dünyaya gidiyoruz. Bizim de hedefimiz iki bin otuzda artık plastiksiz bir dünya, yani plastic free denilen işte global dünyada da böyle bir dünyaya geçeceğiz.
Evet. Peki burada hani motivasyon gerçekten de hani çevre dostu olmak mı? Yoksa burada hani müşteri talebi mi? Biraz önce söylediğiniz hani ne kadar B iki B çalışsak da patron müşteri dediniz. Yani orada tüketici bilinci değişiyor. Dolayısıyla hani sizin buradaki en büyük motivasyonunuz nedir? Yoksa hani hem maddi hem manevi gibi aynı sepete koyabilir miyiz?
E, yani şimdi e, dünya bir yere giderken siz başka bir yere yola gidemezsiniz.
Evet.
Yani neticede yaptığımız ürünler e, tüketiciler tarafından kullanılan ürünler ve şu anda raflarda sürekli ürünlerin içeriğine bakan, paketlerin üzerindeki yazıları okuyan bir tüketici şeyiyle karşılaş e, görüyoruz. E bunları e, göz ardı edemeyiz. E, onların e, talepleri doğrultusunda bizler de buna ayak uydurmak mecburiyetindeyiz ki sürdürülebilirliğimizi sağlayalım.
Evet, şimdi editörümüz Begüm Nur Alkış bir not paylaşmış benimle. İşte mesela kişisel bakım ürünleri paketlemeleri bile ülkeden ülkeye değişim gösterebiliyor. Örneğin işte Araplara altın yaldızlı ürün paketleri özellikle ihraç ediliyormuş gibi. Yani bu sizin de karşılaştığınız bir durum mu acaba? Hani farklı, sonuçta bir ihracatçı olarak ülkelerin farklı taleplerine cevap verebilmek. Mesela Avrupa belki hani biraz daha bu yeşil dönüşümü daha hızlı başlatan, daha önem veren bir, e, bir kıtayken farklı bir ülkede, farklı bir bölgede aynı şekilde bir talep olmayabilir. Buna ne dersiniz? Gerçekten hani siz de bu gibi e, taleplerle karşılaşıyor musunuz?
Yani janjanlı paketleri kastediyorsunuz tahmin ediyorum.
Yani janjanlı paket olabilir.
<laughs>
İşte başkası daha sizin anlattığınız yeşil teknolojiyi isteyebilir.
Yani şöyle şunu söyleyeyim. Yani Batı dünyası ki biz daha fazla Avrupa ve Amerika'ya ihracat yapıyoruz. Onların şu anda kesinlikle dönüşebilir, geri dönüşümlü plastik malzemeleri kullanıyorlar. Ondan sonra ve endüstri de bunun üzerinde çalışıyor zaten. Yani biz gidip de tek başımıza bir şey yapmıyoruz. Bizim de tedarikçilerimiz, bizim de e, bize tedarik eden firmalar da bu çalışmanın içinde. Yani bir dünya hep beraber bu plastikten nasıl kurtuluruz bunun şeyindeyiz.
Evet.
Bence Arap ülkeleri de buna geçecekler. Belki de geçmeye başladı. Ben çok fazla e, Arap ülkeleriyle e, şeyimiz yok, ticari ilişkimiz yok.
Evet.
O, o açıdan şeyini bilemiyorum ama e, dünya, bu trend gelişiyor. Yani e, dünya buraya gidiyor.
Evet. Ee, şimdi hani bu yapmış olduğunuz e, iki bin yirmi ikide dediniz e, o inovasyon, e, plastik kullanılmaması, doğal liflerin kullanılması.
Evet.
Bu aslında hani bir Ar-Ge e, çalışması sonucunda olup sürdürülebilirlik başlığı altında konuşabileceğimiz bir durum.
Evet.
Ar-Ge e, çalışmalarına başka yeni projeleriniz var mı? E, bu konuya şu anda ne kadar bir yatırım harcıyorsunuz, yatırım yapıyor musunuz?
Evet, e, şimdi e, Ar-Ge e, bizim tabii çok e, önem verdiğimiz e, şeylerden, e, konulardan bir tanesi. Zaten Sapro, bu Turkish Times tarafından da hazırlanan iki bin yirmi iki Ar-Ge iki yüz elli bir artı listesinde üç yüz otuz ikinci sırada yer aldık. E, bütçe, ayırdığımız bütçe satışımızın binde beşi oranında bir e, şeyi, e, bütçeyi Ar-Ge çalışmalarına veriyoruz. E, yine işte hedef pazarlarımız Amerika ve Avrupa'da e, ki e, plastik e, kirliliğini azaltmaya yönelik yasal düzenlemeler de göz önünde alındığında e, dediğim gibi plastik içermeyen ürünlere doğru önemli bir e, eğilim var. E, biz e, işte yüzde yüz geri dönüştürülebilen e, polietilen esnek ambalaj, yüzde yüz geri dönüştürülebilen polietilen silindir plastik kutular ve diğer plastik parçalarımız, yüzde otuz geri dönüştürülmüş plastik malzeme içeren ambalaj alternatifleri ile şu anda mevcut müşterilerimize hizmet veriyoruz. Ve iki bin otuza kadar da tüm plastik ambalajların geri dönüştürülebilir hale getirilmesinde hedeflerimiz arasında. Ee, iki bin on dokuz sürdürülebilirlikten isterseniz biraz da konuşalım mı?
Evet, lütfen, çok iyi olur.
Ee, yani hedefimiz büyümenin güçlü olmasının yanı sıra sürdürülebilir de olmasını sağlamak. iki bin on dokuz yılından beri de e, sürdürülebilir raporu hazırlıyoruz. E, I S O elli bin bir enerji yönetim sistemiyle enerji verimliliğimizi e, optimize ediyoruz. E, iki bin yirmi iki yılında toplam sera gazı emisyon değerimizi yüzde altı düşürerek neredeyse sekiz yüz binden fazla ağacın sağladığı fayda kadar karbon emisyonumuzu azalttık. Bunu e, iki bin kırk beşe kadar yüzde yirmi beş azaltmayı, e, pardon iki bin kırk beşe kadar da e, yüzde doksan oranında azaltmayı hedefliyoruz. E, yani bir buçuk derece küresel sıcaklık artışı yol haritasıyla uyumlu halde hedeflerimizi bu şekilde hedefledik ve yürüyoruz.
Evet, dediğiniz gibi yani dünya bir noktaya giderken e, hani sizin gibi e, büyük şirketlerin de aynı noktaya doğru ilerlemesi gerekiyor. Dolayısıyla sürdürülebilirlik için attığınız bu hedeflerde e, e, olumlu, çok e, güzel. Şimdi e, şöyle biraz da e, teknolojiden bahsedelim. Hani kullandığınız teknoloji otomasyon e, ağırlıklı e, bir e, firmasınız. Burada hani emek yoğun sektörden biraz daha otomasyona geçiş yaptığınızı biliyoruz.
Evet.
Hani buradaki yatırım süreci nasıl oldu?
E, şimdi bizim e, teknolojik e, bir defa makine parkımızı e, sürekli yenileyen bir şirketiz. Şu anda e, E, mevcut makine hatlarımızın yaş ortalaması beş yaşında. E, ve şeyde yani pazarda, global pazarda bir oyuncu olabilmeniz için e, bu konuda e, kendinizi sürekli güncellemek mecburiyetindesiniz. E, üretim süreçlerimizde e, G M P, I F S, B R C kalite sistemleri uygulanmaktadır. Neredeyse her hafta uluslararası bir denetim şirketi Sapro'da bizi gelip denetleme yapıyor. Yani e, senede ellinin üzerinde e, denetim geçiriyoruz. Tüm e, üretim süreçlerimiz zaten E R P kullanıyoruz. Dijital otomasyonla planlanıyor, izleniyor ve kontrol ediyoruz. Sürekli verimlilik artışı yönünde çalışmalar yapıyoruz. Ee, üretimde kullandığımız ham maddelerimiz, üretim süreçlerimizin neredeyse tamamı ve bitmiş ürünler, en son teknolojiyle donatılmış malzeme ve kimyasal analiz laboratuvarlarımız ile akredite olan mikrobiyolojik laboratuvarımızda denetlenmektedir.
Evet.
Çünkü insana dokunan bir ürün üretiyoruz. Çıkan üründen yüzde yüz emin olmak durumundayız.
Evet.
E, son teknolojiyle tasarlanmış robotik bir akıllı e, depo yatırımı yaptık. E, yine e, üst düzey e, hijyen arıtma sağlayan e, Türkiye'nin sayılı endüstriyel hijyenik su arıtma tesislerinden bir tanesini kurduk. E, burası Avrupa Farmakopi standartlarına göre, yani sudaki bakterileri, virüsleri, mikropları çok aşamalı filtreleme süreciyle e, şey yapan yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında e, bütün zararlıları sistemin dışında tutan bir e, şey. Bu da çok e, önemli. Aynı zamanda da burada ayda da beş yüz ton da sudan e, tasarruf sağlıyoruz. E, hem ürün, hem ürün güvenliği yanı sıra hem de su tasarrufu yapıyoruz. Hem de çevreye duyarlı bir üretim sürecinde benimseyerek çevreye olan e, katkılarımızı da devam ettirmiş oluyoruz.
Evet. Şimdi bütün bunları yaparken hani hem sürdürülebilirlik hem teknolojik gelişmeler dedik. Tabii ki hani bir finansmana ihtiyaç duyuluyor. Bu, bunu biraz açalım dilerseniz. Yani mevcut koşullar altında şu anda hani hem yıllar içerisinde yapmış olduğunuz o yatırımlar hem de bir sanayici olarak şu anda geldiğimiz noktada Türkiye ekonomisine ilişkin neler söylersiniz siz?
E, valla şu anda e, yani Dar bir yoldan geçiyoruz.
Hı hı.
Ee, ülkemizde ve global pazardaki yüksek enflasyon ve yüksek faiz oranları hem talebi daraltıyor, hem tüketicilerin işte fiyat odaklı ürünlere doğru gitmesini sağlıyor. Yani zor bir şeyden geçiyoruz. Finansman açısından baktığınız zaman biz e, her zaman ayağımızı yorganımıza göre uzattık. Bütün iş hayatımız boyunca ve e, çok değerli e, danışmanlarımız var. E, bazı şeyleri önden görebiliyoruz. E, ve o şeyde e, finansman, aslında Türkiye'de finansman imkanları var. Ama bunları zamanında ve doğru kullanmak lazım. Nakit akışınızı e, yönetebilmek lazım. E, çok şükür e, gerek e, şirketimizde bizle birlikte çalışan e, arkadaşlarımız, e, C F O'muz, e, diğer e, genel müdürümüz, direktörlerimiz, yani biz hep beraber bir ekip halinde e, bu işi başarıyla şey yapıyoruz. Yeter ki o şeyleri doğru zamanda doğru şeyleri kullanabilin. Yoksa imkan var.
Evet. Biraz hani e, önden de görebilip hazırlıklı olmakta fayda var galiba.
Evet.
Onu vurgu yaptınız ama.
Evet, yani biz e, şimdi şöyle, siz e, iş adamı olarak yola çıkıyorsunuz. Yani biz dört yüz elli metrekare bir sanayi şeyinde işe başladık.
Evet.
E, bugünlere geldik ama bugünlere hep gelirken birilerine danışarak geliyoruz. Yani hep yanımızda, çevremizde e, iyi insanlar.
Evet.
O danışmanları bulursanız, o insanlara, insan kaynağı önemli işte burada.
Evet, yol arkadaşı.
Onlar, onlarla o yol arkadaşlarımıza e, doğru şekilde e, gidiyoruz.
Evet.
Yani bir ha bura, bu arada şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bir ihracatçı olarak bunu dile getirmek isterim. E, tabii T L maliyetlerimiz tabii e, bu kurun e, enflasyonun gerisinde kalması sebebiyle ciddi şekilde arttı ama biz bunu da yine e, işte bizim bu e, kendi içimizdeki e, dikey entegrasyon tedarik modeliyle e, akılcı bir şekilde çözmeye çalışıyoruz.
Çok kısaca lütfen. Evet. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Sapro Temizlik Ürünleri A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Ceyhun Zincirkıran bizimle beraberdi. Sermaye Pusulası'nın bu haftalıkta sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.